Covid-19 salgını, kapatılan canlı hayvan pazarları, ikinci dalga endişesi. Bunların hiçbiri Çin'de her sene festival adı altında düzenlenen köpek katliamının önüne geçmeye yetmedi. Ülkenin dört bir yanından gelen tüccarlar et pazarında köpek ve kedi satmak için Yulin şehrine akın etti. Dünya genelinde büyük tepkilere sebep olan Vahşet Festivali, alınan tüm salgın tedbirlerine rağmen kaldığı yerden devam ediyor. Festival kapsamında canlı olarak satılan köpekler günlerce kafeslerde ve kutularda tutuluyor. Canlı canlı kesime giden köpekler sopaların ucuna takılan metal halkalarla zapt ediliyor. Hayvanlara yönelik akıl almaz vahşet bir taraftan ülkede yeni bir salgın tehdidine de davetiye çıkarıyor. Covid-19 tedbirleri kapsamında köpeklerin çiftlik hayvanı statüsünden çıkarılmasına rağmen festival nedeniyle binlerce köpek kesilerek tezgahlarda sergileniyor. Öte yandan uzmanlar köpek etinin yeni hastalıklara yol açabileceği konusunda uyarıda bulunuyor.